Bağlar Belediyesi'nin açtığı Kur'an'ı Kerim kursları, ev hanımlarından çocuklara kadar umut oldu. Bağlar Belediyesi'nin belediye bünyesindeki eğitim ve kadın aile merkezlerinde açtığı Kur'an'ı Kerim kursları, dini eğitim almak isteyen ev kadınları ve çocuklar için umut oldu. 4 merkezde sürdürülen kurslara ilk 10 günde 150 kişi katılım gösterirken, kayıtların devam etmesi nedeniyle bu sayının önümüzdeki günlerde katlanarak devam etmesi bekleniyor. Çok iyi şartlarda eğitim aldıklarını belirten kursiyerler, sağlanan imkanlar nedeniyle Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'na teşekkür etti. Bağlar Belediyesi Kadın ve Aile Müdürlüğü bünyesinde faaliyete başlayan genel, mesleki, teknik ve beceri kazandırma kursları arasında yer alan Kur'an'ı Kerim kursları her yaştan vatandaşın yoğun ilgisini görüyor. Belediyeye ait 4 merkezde ücretsiz olarak verilen kurslara 10 günde 150 kişi katılım gösterirken, Kur'an-ı Kerim eğitimi almak isteyen çocuklar ve ev kadınlarının ilgisi sevindiriyor. Çocukların okula gidiş ve geliş saatlerine göre programlanan kurslar haftanın 5 günü gerçekleşirken, açık tutulan kayıtlar nedeniyle katılım sayısının önümüzdeki günlerde rekor bir seviyeye ulaşması bekleniyor. 8 uzman hoca tarafından verilen eğitimin çok faydalı sonuçlar sağladığını belirten Kur'an'ı Kerim eğitmeni Sıddıka Duran, bu sayede aile bütçesine katkıda bulunma imkanı da bulduklarını ifade etti. Hem dinimizi öğretiyoruz, hem ailemize katkıda bulunuyoruz. Duran, çocuklara ve yetişkinlere ders veriyoruz. Güzel bir uygulama. Çok güzel bir merkez. Şartlarımız çok iyi. Çocuklar iyi eğitim alıyor, iyi zaman geçiriyor. Ev hanımları da var. Çocuklar daha kolay öğreniyor. Kadınların öğrenmesi biraz zaman alıyor. Ev hanımları sonuçta ev işleriyle de uğraşıyor. Ama öğrenme gayretleri ve azimleri çok iyi. Yetişkinler zorlanıyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Buraya gelen herkes öğrenme azmiyle geliyor. Verimli bir eğitim süreci oluyor bizim için. Bağlar Belediyesi bünyesinde ilk kez böyle anlamlı bir kurs açıldı. Çok faydalı. Belediye başkanımız çok ilgili. Bizi ziyaret etti, çocuklarla bir araya geldi. Gayet memnun kaldı, bizi tebrik etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Burası yaklaşık 2 yıl pandemi nedeniyle kapalıydı. Çocuklarımız eve kapandı, hiçbir şekilde verim alamadı.
İnşallah bir daha böyle bir süreç yaşanmaz. Bizim için de çalışma imkanı oluyor. Çocuklara faydalı olmaya gayret ediyoruz. Ailemizin ekonomisine de katkıda bulunmuş oluyoruz, şeklinde konuştu. Bir öğün okula, bir öğün Kur'an kursuna. Bir öğün okula gidip, bir öğün buraya geldiğini anlatan 12 yaşındaki 6. sınıf öğrencisi Ahmet Enes Çınar, çok güzel bir kurs. Büyük bir keyif ve heyecanla dinimizi ve kitabımızı öğreniyoruz. Hocalarımız bizimle çok yakından ilgileniyor. Hocalarımızdan öğrendiklerimizi büyüklerimize öğretmeye çalışıyoruz. Buraya gelen büyüklerimize de bu vesileyle yararlı oluyoruz. Bize bu imkanı sağlayan Bağlar Belediyesi'ne ve başkanımıza teşekkür ediyoruz, ifadelerini kullandı. Minik kursiyer Beritan Eren de kurstan çok memnun olduğunu dile getirerek, 10 gündür buraya geliyorum. Kur'an'ı Kerim'i öğrenmeye çalışıyorum. Hocalarımız çok ilgili. İmkanlar güzel. Bütün akranlarıma tavsiye ediyorum, sözleriyle görüşlerini aktardı.
Sıdıka Duran ben, Kur'an-ı Kerim öğretmeniyim. Burada çocuklara ve yetişkinlere ders veriyorum. Yaklaşık 20'ye yakın öğrencim var şu anda ve gelmekteler de. Kayıtlarımız devam ediyor. Güzel bir yer, çocuklar burada iyi eğitim alıyorlar. Güzel zaman geçiriyorlar. Her türlü kurslarımız mevcut burada. Kur'an-ı Kerim, çocuklara yönelik el işi,
Burada kadınları da gördüm.
kadınlar da yetişkinler de oluyor grubumda.
Ev hanımları da var.
Evet, ev hanımları çocuklarını okula gönderdikten sonra onları alıyorum burada. Kur'an eğitimi veriyorum.
Hangilerine öğretmek daha zor oluyor hocam? Çocuklar mı yoksa?
Bayanlar daha zor. Sonuçta ev işi biraz daha baskın olunca
Burada bir şey dikkatimi çekti. Bir çocuk bir teyze öğretmeye çalışıyordu.
evet, yani oluyor öyle bizim. Yetişkinler biraz daha zorlanıyor. Çocuklar daha çok zeki, daha çok hani akıllarında herhangi bir sıkıntı olmayınca daha çabuk öğrenme çabasındalar. Her ikisine de güzel bir şekilde öğretiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz zaten. Onlar da azimli olduğu müddetçe güzel verim alıyoruz.
Belediye tarihinde bir ilk, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk kez Bağlar'da böyle bir uygulama var.
Evet, ilk defa böyle bir eğitim olmuş. Bence çok yerinde, çok faydalı, çevreye çok faydalı olmuş.
Belediye başkanı da geldi zannediyorum ziyarete.
Belediye başkanımız da bizzat geldi sınıfımıza zaten misafir etti kendilerini. Gayet kendileri de memnun kaldı, tebriklerini sundu bize. Öğrencimizi Kur'an olarak okuttu, kendisi çok memnun kaldı.
Tabii kendisi de bildiği için.
Evet. Çok memnun kaldı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz böyle bir eğitimi bize açtığı için. Tekrardan inşallah kapanmaz burası. Çünkü kapandığı zunubi, zunube.
Kaç günden beri geliyorsun?
10, 9.
Adın ne senin?
Beritan.
Soy ismin?
Eren.
Beritan Eren. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3.
Burada güzel öğreniyor musun?
Evet.
Hocaların ilgisi nasıl?
İyi.
Ben Ahmet Enes Çınar, 6. sınıfa gidiyorum, 12 yaşındayım. Çok güzel bir yer burası. İyi ki de inşallah kapanmaz. Çok hocalar çok iyi ders veriyor.
Sen kendin de az önce ders veriyordun bir teyzeye.
Evet. Hocalardan öğrendiğimiz gibi yapıyoruz biz de.
Hocalardan öğrendiğini uyguluyorsun. Peki gelip senden ders almak isteyen de oluyor mu?
Hayır ama hocalar olmayınca ben de ders vermek istiyorum.
Bir belediyenin böyle bir imkan sağlaması, onun için ne düşünüyorsun?
Bence çok iyi, kapanmasın.